Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Videomuzun bugünkü bölümünde daha önce de detaylarını incelediğimiz analog girişlerin TIA Portal programı içerisinde kullanılmasını birlikte inceleyeceğiz. TIA Portal programı içerisinde program yazarken bir senaryoya ihtiyacımız olacak. Kısaca birlikte bir senaryo oluşturalım. Şekilde de görüldüğü gibi bir tankımız olsun arkadaşlar, bir ısı tankımız olsun ve bu ısı tankının içerisindeki rezistanslar marifetiyle 0 derece ile 100 derece arasında ısıtıldığını farz edelim arkadaşlar. Ve bu kazan çıkışında ise bu sıcaklığı ölçüp analog sinyal dönüştüren bir transmitterimiz var. Sıcak transmitterimiz ve bu sıcaklık transmitterin çıkışı 0-10 volt çıkışlı olsun. Dolayısıyla 0 volt 0 dereceye karşılık gelirken 10 volt 100 santigrat derece karşılık geldiğini varsayacağız arkadaşlar. Senaryomuz bu. Dolayısıyla bu tank içerisinde okunan değerleri PLC'mizin analog girişine bağlayıp buradaki değerleri okumak istiyoruz arkadaşlar. Kısaca senaryomuz bu. Videomuzun bu bölümünde TIA Portal programı içerisindeki uygulamaları birlikte göreceğiz. Videomuzun bir önceki videomuzda ve videomuzun önceki bölümlerinde analog girişlerin ne olduğunu, PLC'de nasıl dönüştürüldüklerini, hangi sayı sistemleriyle dönüştürdüklerini anlattık arkadaşlar. Şimdi PLC'mize gelen analog değerlerini ve dönüştürülen analog değerlerin TIA Portal programı içerisinde nasıl değerlendirildiğini, hangi aşamalardan geçtiğini birlikte anlamaya çalışacağız. Şu anda ekranda bir TIA Portal programı gözükmektedir. TIA Portal programı içerisinde de iki komut seçtim ben. Birisi Normix, bir de ScaleX. Bu iki komut program sunucusu tarafından hazırlanmış komutlar arkadaşlar. Hazır komutlar. Bu komutlar bizim analog girişteki değerleri okuyup değerlendirmemizi ve program içerisinde kullanmamızı kolaylaştıran iki komut arkadaşlar. Bu komutları nasıl kullanıldığını göreceğiz birazdan. Ondan önce PLC'mizin analog girişlerinin özelliklerine birlikte bakalım. Gördüğümüz gibi PLC modülümüzde 5 adet analog giriş, analog input, 2 adet ise analog çıkış bulunmaktadır arkadaşlar. Bunların özelliklerine birlikte hemen bakalım. Evet arkadaşlar, bu bölümde gördüğümüz gibi analog girişlerimiz ve çıkışlarımıza ait bilgiler bulunmaktadır arkadaşlar. Burada görüldüğü gibi PLC modülünün analog girişlerine belirli adresler tanımlamış. 126'dan 135'e kadar olan byte'ları bu analog girişler için tahsis etmiş. Bu şu anlama gelmektedir. Daha önce de bahsettiğimiz gibi her bir analog giriş için bir word ayırmıştı Siemens grubu. Bir word de 2 byte'tan meydana geldiğini biliyoruz. Dolayısıyla baktığımız zaman 0. kanala 126 ve 127. byte'lar, 1. kanala 128, 129 sırasıyla 130, 131, 132, 133, en son kanala da 134 ve 135. byte'lar gelmektedir arkadaşlar. Dolayısıyla bu byte aralığında 5 adet analog girişimizi, verilerini depolayabiliriz, değerlendirebiliriz arkadaşlar.
Biz de kullanırken buradan başlayacağız arkadaşlar. Word 126'dan başlayacağız ilk kanalımız için. Şekilde de görüldüğü gibi 126, 128, 130, 132 ve 134 şeklinde ayırmış zaten. Çıkışlar ise QWord 0 ve QWord 2 arkadaşlar. Bunlar da 2 byte'dan meydana gelmiş. 0 ve 1. byte'lar 1. gruba ait. 2 ve 3. byte'lar ise ikinci gruba ait arkadaşlar olmuş oluyor. Analog girişlerimizin özelliklerine baktıktan sonra şimdi program bloğu içerisinde oluşturduğum küçük bir yazılımı birlikte inceleyelim. Burada daha önce de bahsettiğim gibi iki tane komut var. Numx ve ScaleX komutları. Bunları birlikte kullanır arkadaşlar. Bu komutları birlikte kullandığımızda analog girişinde gelen değerleri normal istediğimiz skalada, istediğimiz değerde görebiliriz. Numx komutunun minimum girişine analog sinyal karşılığında oluşturduğu en küçük rakamı yazıyorum arkadaşlar. 0 ki bu 0 volta karşılık gelmekteydi. Ve maksimum kısmına ise 27.648 olan 10 volta karşılık gelen değeri yazıyoruz arkadaşlar. Bunu önceki videomuzda, daha doğrusu videomuzun önceki bölümlerinde incelemiştik. Buradaki value kısmına ise gördüğümüz gibi Word 126. Bu az önce de gördüğümüz gibi bu PLC'mizin bize tahsis ettiği Word alanıydı arkadaşlar. Word adresiydi. Dolayısıyla bizim 0. kanalda, yani analog girişimizi bağladığımız 0. kanaldaki değerler bilgisayar, daha doğrusu PLC içerisinde bu alana yazılmaktadır arkadaşlar. Bu hafıza alanına yazılmaktadır. Word 126. Bunu PLC zaten bize tahsis ettiği için biz de bu değeri yazmış olduk arkadaşlar. Bunun çıkışında ise ben bir adres belirledim arkadaşlar. Oluşturulan değeri depolaması için M double word 100 diye bir bölüm oluşturdum arkadaşlar. Buraya bu komutun oluşturduğu değer buraya yazılacak arkadaşlar. Başka diğer bölümlere aktarılmak üzere. Buradaki bölüm ise arkadaşlar integer real olacak. Yani ilk okuduğumuz değer tam sayı değeri olduğu için onun real, yani gerçel sayıya dönüştürmesi gerekmektedir. Bunun için de biz buradaki değerin integer'dan real'e dönüştürmesini istiyoruz arkadaşlar. Bu şekilde yazıyoruz. Evet arkadaşlar, Numx komutunun kısaca ne yaptığını anlattıktan sonra şimdi ScaleX komutuna birlikte bakalım. ScaleX komutuna geçmeden önce bahsettiğimiz senaryo çerçevesinde bir değerlendirme yapalım. Senaryoda bahsettiğimiz gibi sıcaklığını ölçmeye çalıştığımız bir kazan içerisindeki bir sıvı vardı arkadaşlar. Bu sıvı 0 derece ile 100 derece arasındaydı arkadaşlar. Dolayısıyla bizim burada okumak istediğimiz değer ise, okumamız gereken değer ise 0 ve 100 santigrat derece arasındaki değerler olacaktır arkadaşlar.
Bu nedenle ScaleX komutunun minimum girişine 0, maksimum girişine 100 yazdım arkadaşlar. Bunlar 0 santigrat dereceyi ve 100 santigrat dereceyi temsil etmektedir arkadaşlar. Value değerini ise arkadaşlar buradaki analog girişimize gelen değerin normalize edildiği ve saklandığı adresi yazıyorum. MW100 adresi arkadaşlar. Dolayısıyla burada yazılan değer otomatikman bu tarafa aktarılmış olacak ve bu komut sayesinde bize girişteki sıcaklığımızı, kazanımızın sıcaklığını PLC içerisinde, yazılım içerisinde okumamızı sağlayacak arkadaşlar. Burada okuduğumuz değerleri ise PLC içerisinde istediğimiz gibi yazılımlarda kullanabiliriz. Mesela 100 derece olduğunda şu komutu çalıştır, 90 derece oluştuğunda bu komutu çalıştır, 80 derece olduğunda şu komutu çalıştır, 20 dereceye düştüğünde rezistansı çalıştır gibi birçok komut verebiliriz arkadaşlar buradaki bilgiler doğrultusunda. Bunu bir sonraki videolarımızda örnek uygulamalar yaparken birlikte yapacağız arkadaşlar. Şimdi bütün Normx ve ScaleX komutlarımıza değerlerimizi, istenen değerlerimizi yazdıktan sonra arkadaşlar şimdi bir uygulama gerçekleştirelim. Ben şu anda normalde 1500 serisi bir PLC kullanıyorum arkadaşlar. Simülasyon programı marifetiyle. Dolayısıyla gerçek anlamda dışarıda bizim bir analog değerimiz olmadığı için ben buradaki V126'ya move komutuyla kendim buradan bazı değerler göndereceğim. Dışarıdan sanki değerler gelmiş gibi içerisine arkadaşlar. Şimdi simülasyon programını birlikte açalım. Programımızı, simülasyon programını yükleyelim arkadaşlar. Şu anda gördüğümüz gibi IV26 girişinde 0 var arkadaşlar. Dolayısıyla çıkışta da 0 derece okunan sıcaklık 0 derece arkadaşlar. Ben buradaki değeri 27.648 yani 10 volta karşılık gelen en yüksek değere getiriyorum arkadaşlar. Tekrar yüklüyorum. Gördüğümüz gibi 100 santigrat derece arkadaşlar. PLC'mizin Normx komutunun value kısmına 27.648 geldiğinde çıkışta 100 santigrat dereceyi gördük arkadaşlar. Okumuş olduk. Bir örnek de yapalım. Mesela 10.000 olsun arkadaşlar.
Yine yüklüyorum simülasyona. Evet. Gördüğünüz gibi 36.16 dereceye karşılık gelmektedir arkadaşlar. Sonuç itibariyle gördüğümüz gibi analog girişlerinde okuduğumuz değerler, bilgisayar, daha doğrusu PLC tarafından dönüştürülen değerler TIA Portal programı içerisinde Normix ve ScaleX komutlarıyla bu şekilde dönüştürülebilir. Ve burada okuduğumuz bu değeri de yazılım içerisinde istediğimiz gibi kullanabiliriz arkadaşlar. Daha önce de bahsettiğimiz gibi 30 derecede şu işlemi yap, 40 derecede şu işlemi yap, 100 derece şu işlemi yap dediğimiz gibi, diyebildiğimiz gibi buradaki bu çıkışları yine analog çıkışlarımızı da aktarabiliriz. Onu bir sonraki çıkışlar bölümünde hem input çıkışları hem de analog çıkışları anlatacağım videoda anlatacağım arkadaşlar. Elde ettiğimiz analog değerler bu şekilde TIA Portal programı içerisinde kullanılmaktadır arkadaşlar. Çok basit bir uygulama. Buradaki değer önemli arkadaşlar. Bu 0 ve 27.648 değeri bizim PLC analog modülümüzün gelen 0-10 voltluk analog sinyali kendi içerisinde bir değere, dijital bir değere dönüştürmesi, 0 ile 27.648 arasında dönüştürmesi arkadaşlar. Ve dönüştürdüğü bu adresi de Word 126 hafıza biriminde saklaması önemli arkadaşlar. Dolayısıyla biz bu bağladığımız 0. kanala bağladığımız analog girişindeki bu değerlerin ve 126 nolu adrese yazıldığını bildiğimiz için bu komutu buraya yazdığımızda otomatikmen o adres içerisindeki değerler buraya girmektedir arkadaşlar. Gerçek durumda bir analog cihaz bağladığımızda veya bir dönüştürücü bağladığımızda buraya değerler otomatik gelecektir. Ancak şu anda böyle bir cihazımız olmadığı için ve simülasyon programı kullandığımız için ben buradaki V126'ya kendim dışarıdan değerler yazdım. Sanki dışarıdan analog cihaz bağlıymış gibi. Dolayısıyla da gerçek durumda olduğu gibi de bazı değerler elde ettik arkadaşlar. Şekilde de görüldüğü gibi. Netice itibariyle bu konunun anlaşıldığını düşünüyorum arkadaşlar. Yine sormak istediğiniz hususlar var ise yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Ben size bu konuyla ilgili daha detay bilgi verebilirim. Videomu burada şimdilik sonlandırıyorum arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Daha bir sonraki videoların devamı için abone sayısının artması benim için de bir motivasyon kaynağı olacaktır. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize başarılar diliyorum.